Merhaba arkadaşlar. Türkiye Girişimcilik Topluluğu adına bu videoyu çekmek istedim. Bu topluluğun kısaca ne olduğunu, aramıza katılarak neler yapabileceğimizi ve nasıl gelişebileceğimizi kısaca özetlemek istedim. Bu topluluğu kısaca şöyle açıklayabilirim. Türkiye'nin geleceği gençlerin yetkinliklerinde saklı cümlesinde aslında bilinçli, yetenekli veya bilgi birikimi veya herhangi bir alana ilgisi olan gençlerimizin, kadınlarımızın nasıl daha iyi bir dünya inşa edebileceklerini, öncelikle kendi kişisel dünyalarını geliştirmelerini, daha sonra zaten doğal olarak etrafındaki bütün toplumun bir nevi daha gelişmiş bir toplum haline gelmesini sağlayacak. Yani aramıza katılarak aslında siz de bütün herkesin geleceğini güçlendirmiş olacaksınız. Topluluğumuzun misyonu işte gençlerin kendi yetkinliklerini keşfetmeleri ve ekonomik, manevi bağımsızlıklarını kazanmalarını amaçlayan bir topluluk. Türkiye'de bilinçli gençler için her geçen gün yok olan ve ulaşımın imkansız olduğu yaşam tarzları, ekonomik ve akademik hizmetler dahil çoğu şey için birilerinin bir şeyler yapması gerekiyordu. Biz yaptık. Yani topluluğumuz tamamen siyaset dışı bir topluluk. Tek amaç aslında ticari ortaklıklar, işte ticari gelişim, kısaca ticari ağ olarak nitelendirilebilir. Topluluğun vizyonu da her gencin kendi potansiyelini ve yetkinliklerini keşfederek Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal gelişimine katkı sunması. Ayrıca Türkiye'de eksilen kişisel ve toplumsal değerlerin korunması ile artan toplumsal faciaların engellenmesi adına hizmetler sunmak. Topluluğun faydaları nedir diye soracaksınız. Şöyle, üyeler hem iç eğitimlerle hem dış kurumlardan sağlanan eğitimlerle desteklenecek. Kendi işlerini kurmaları için gerekli bilgi ve beceriler kazandırılacak. Psikolojik ve ekonomik desteklerle bilincinizin kontrolünü ele alarak maddi bağımsızlığınızı kaliteli ürün ve hizmet üretiminizi destekleyecek. Hibe ve borç destekleriyle ticari anlaşmalarınızı geliştirecek. Yani burada şöyle düşünün. Örneğin siz herhangi bir ayakkabı üreteceksiniz. Öyle bir üretime kalktınız. Bu ayakkabı üretiminde örnek veriyorum. Tasarımcıya verecek bir paranız yok her şeyden önce. Kendi markanız adına bir üretim yapacaksanız. Ya da fason üretim deyip hazır üretim de yaptırabilirsiniz. Var olan patenti bir nevi hazır olan o fabrikada ayakkabılardan satacaksınız. Kendi markanız adına. Biz size bu konularda işte destek sağlayacağız. Kimi zaman hibe, çoğu zaman da borç. Yani genelde borç anlamında destek sağlanacak ama hibelerimiz de olacak. Sosyalleşerek sizin gibi arayışta olan insanların güçlü ve etkili gücünü bir nevi toplamış olacaksınız. İş kurmanız için sizlerin yeteneğinizi daha değerli sunmanızı sağlayacak. Nasıl olacak dersiniz. Örnek veriyorum, bir liseden veya üniversiteden mezun olduğunuzu düşünün. Herhangi bir alan, herhangi bir bölüm. İşte avukatlar mesela bizim bu kurulan işletmelerimizin ve topluluğumuzun hukuksal anlamda temsilcisi ya da müşaviri olacak diyelim. İşte örnek veriyorum, diş doktorusunuz. Ofis açacak paranız yok. Biz size destek olacağız bu topluluk adına. Tabii ki yani büyük kısmı borç olan bir maddi güçle yapacağız bunu. Daha sonra sizin yanınıza gelecek bir nevi misafirlerinizi, hastalarınızı diyelim. Yine bu topluluk içerisindeki üyeler ve üyelerin aslında reklam yaptığı tanıdıkları, arkadaşları, akrabaları sağlayacak. Daha ticari destekler için ticari desteklerle hazır müşteri portföyü sunacağız. Yani bu az önce bahsettiğim şey.
Ürün ve hizmetlerinizin kaliteli olmasını, her ürün ve hizmetin alıcı bulmasını sağlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Toplulukta bir araştırma ve denetim ekibimiz var. Bu ekip sizler adına işte hangi işi yapacaksanız, hangi işi yapmayı düşünüyorsanız daha doğrusu başlangıçtan sona kadar sürekli hem araştırmalar yapacak, hem sizlerin işinin daha kaliteli hale gelmesi için sizlere destek sağlayacak. Yani kısaca Türkiye'nin her yerinde bir eviniz, bir işiniz olmasını sağlayacağız bu toplulukla. Üyelere sağlanacak eğitimler, iş yönetimi, iş geliştirme eğitimleri, işte liderlik eğitimleri, finans yönetimi, özellikle günümüz dünyasında bu ekonomik koşullar çok zorlamaya başladı. Yazılım, pazarlama, ürün ve marka yönetimi gibi alanlarda verilecek eğitimler var. Bunlarla da sınırlı değil. Topluluğun temel değerleri toplumumuz laik Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı adli sicili temiz üyelerden oluşuyor. Ve bu şekilde üyeleri kabul ediyoruz. Katılım ücreti 12.000 TL. Bu ücret sadece bir güç dengesini ve eşitliğini sağlayabilmek için alınacak. Sizlerin işletmelerini kurarken sizler adına kurumlar ile görüşecek ve sizlere hizmetler sağlayacak kişilerin maaşları zaten belirtilen ücretin sadece 2.000 lirasını kapsıyor. Bütün işlemlerin sonunda 10.000 lira paranız iade edilmesi planlanıyor. Ama şöyle bir durum da var. Yani süreç içerisinde sizlere borçlar verilecek zaten. 10.000 lirayla bugün bir işletme kurmanız mümkün değil. Bu para iade edileceği zaman zaten size büyük ihtimalle o 10.000 liranızı geri göndermeyin. Hani 10.000 lira eksik gönderin diye talepte bulunacağız. Topluluk adli sicili temiz ve laik değerlere saygılı bireyleri kabul ediyor. Bunu az önce de belirttim. Her bir vatandaşımızın öncelikle kendini ve ülkemizi temsil ettiğini bilerek ekonomik gücün sadece temsil yeteneği ve bilincinde olanlar arasında olmasını amaçlamaktayız. Ekonomik ve manevi yeterlilik. Her üye topluluk içinde diğerlerine destek vererek kendine de destek olacağını bilir. Yani örnek veriyorum, 5000 kişilik bir topluluk olduğumuzu düşünün ki ben sadece 5000 kişiden bahsediyorum şu an. Siz aslında birilerine destek olurken sizin arkanızda da size sürekli destek olacak bir 5000 kişinin var olduğunu düşünün. Yani bu güç aslında çok büyük bir güç. Sadece maddi anlamda değil, manevi anlamda da size çok büyük katkılar sunacak bir güç. Birlikte büyüyen bir ağ oluşturmayı amaçlayan topluluğumuzda öncelikle kendinize yetebilmeniz ve güçlenerek yardımcı olmanız sağlanacak. Yani örnek veriyorum sizden işte hadi şu arkadaştan şu alışverişi yapın falan diye bir destek talebinde bulunmayacağız. Öncelikle siz kendinize yetebilin diye size iş imkanları sağlayacağız. Ve o iş imkanları sağlandıktan sonra işte kendi işinizi kurduktan sonra falan arkadaşlar bakın işte şu arkadaşımız şu ürünü üretti. Eğer bu üründen ihtiyacınız varsa hani siz alın. İşte alamıyorsanız da en azından bir reklam çalışmaları adına işte sosyal medyada olur, ne bileyim arkadaşlarınıza oturduğunuz, sohbet ettiğiniz arkadaşlarına hani bir önerirsen ki biliyoruz günümüzde artık influencerlara falan da güven bayağı azaldı bilinçli toplumlarda. Bu nedenle arkadaş ortamında yapılan muhabbetlerde bu alışveriş konusunda bayağı bir olumlu dönüşler olduğunu biliyoruz. Topluluk içi dayanışma ve destek. Üyeler arasında ekonomik ve manevi destek sağlayarak her bireyin potansiyelini açığa çıkarma ve güçlendirmeyi amaçlıyoruz. Yani örnek veriyorum, sen işte çocuk gelişimi okumuşsundur. Ama senin aslında ilgi alanın çok farklı bir şeydir. Biz senin ilgi alanınla alakalı bir şey yapmanı da sağlayacağız. Yani hadi sen bunu okudun sadece bunu yapacaksın diye bir şey yok. Zaten biliyorsunuz ki günümüzde işsizlerin büyük bir kısmını üniversite mezunları kapsıyor. Daha doğrusu oluşturuyor.
Herhangi bir iş için sadece ilginizin olması bile işin uzmanlarından alacağınız manevi desteklerle ve topluluğumuzun maddi desteğiyle herkesin dayanışma içerisinde kazanması sağlanacak. Bunu az önce de belirttim. Türkiye için gelişim ve katkı. Türkiye'nin kaliteli ürün ve hizmet üretimine odaklanarak topluluk üyelerinin refah seviyesini artırmak ve ülkenin ekonomik kalkınmasına katkı sağlamak bizi sadece bireysel olarak değil toplumsal olarak da geliştirecek. İşbirliği ve eğitim kurumları ile ilişkiler. Dış eğitim kurumları ile işbirliği yaparak gençlerin profesyonel yetkinliklerini geliştirmelerine olanak tanıyan bir yapı topluluk. Resmi kurumların işletmelere sağladığı bütün eğitimlerin hepsini sizlere aktarabilmek ve işletmelerinizi dünya markası haline getirebilmenize yardımcı olmak için bütün kurumlar ile işbirliği yapıyoruz. Topluluğun sağladığı imkanlar ve katılım avantajları, eğitim, işte az önce bahsettiğim iş geliştirme eğitimleri, mentorluk ve daha birçok avantajı bulunan topluluğumuzda iş dünyası dışında kendi yaşam kalitenizi artırmaya yönelik spor, yabancı dil eğitimleri, kültür turları ve eğlence aktiviteleri gibi sizlerin bu hayata sımsıkı bağlanmanıza destek oluyoruz. Yani sizin aynı zamanda aslında topluluk içerisinde psikoloğunuz, bir nevi hukuk müşaviriniz, yani dış dünyada sizi hayata bağlayabilecek, her türlü şeyde size destek olabilecek mentorlar bulunacak. Eğitim programı kısaca girişimcilik, kişisel gelişim, teknoloji ve inovasyon alanlarında çeşitli kurslar içerecek. Sizlerin alacağı eğitimlerin bir kısmı diğer topluluk üyelerinin verdiği hizmetlerin kapsamında olacak. Yani örnek veriyorum, bizim topluluğumuza katılan bir avukat olacaktır. İşte ki örnek vermek istediğim sadece bir tanesi var. Hani sizin herhangi bir miras davanız mı oldu? En ufak bir örnek sadece. Siz bu hukuk müşavirine, yani bu avukat arkadaşa bu konularda soru sorabileceksiniz. Ya da siz mesela işinizle ilgili herhangi bir problem yaşamamanız adına sizin adınıza işte sözleşmeleri falan hazırlayacak. Yasal prosedür neyse sizi yasaları gerçekten aktif bir şekilde ve sizin lehinize sonuçlanabilecek bir şekilde kullanmanızı sağlayacak. İşte onun dışında tasarımcı arkadaşlar vardır, web tasarımcı arkadaşlar. Onlar mesela işinizin internet sitelerini kendileri kurarlar. İşte başka ne örnek verebilirim? Misal banka çalışanları olacak aramızda. Banka çalışanları da herhangi bir şubede işte hesap açtığınız zaman hangi bankada çalışıyorsa o arkadaş size o konuda yardımcı olacak. İşte bak hani şu finansal konularda ben sana yardımcı olabilirim dediği zaman hani sizi mecbur bırakmayacak buna. Ayrıca sizden de zaten bilgi birikiminize ve tecrübenize göre başkalarına da destek olmanızı isteyeceğiz. Topluluğun etki alanı Türkiye'nin her bölgesinden gençlere ulaşarak yerel ve ulusal düzeyde etki yaratmayı düşünüyoruz. Yani hedefimiz bu. Orta Doğu cehenneminden, savaşlardan, suçlardan ve her durumda bizlere tehlike oluşturacak durumdan uzaklaşmak için sizlerin de en az başkası kadar güzel hayatlar yaşamanız gerektiğini biliyoruz. Ve bunun için sizinle beraber bütün zorluklarla mücadele ediyoruz. Yani örnek vermek gerekirse son zamanlarda sürekli bir çete savaşlarının, işte ne bileyim fuhuşun, işte uyuşturucu ticaretinin, işte başka çoğu böyle toplumsal riskleri, yani çok gündemde tutan haber kanalları var. Biz bunları da görüyoruz. Yani ben suçluları öyle direkt yargılamak istemiyorum. Sonuç itibariyle benim uzmanlık alanım değil. Ama kimsenin kolay kolay suç işlemek isteyeceğini düşünmüyorum.
Hani bugün son zamanlarda çok sık adını duyduğum bazı işte çeteler falan var. Hani bu çetelerin üyelerinin, işte oradaki suçluların nasıl hayatlar yaşadığını çok net görebiliyoruz. Zaten güzel hayatları olsa kimse o hayatı riske atacak eylemlerde bulunacağını düşünmüyorum. Bu nedenle aslında bir nevi suçla da mücadele etmeyi hedefliyoruz. İşte aramızdaki başarılı girişimciler olacak. İşte daha doğrusu herkes başaracak. Biz herkesin başarmasını istiyoruz ve bunun için çabalıyoruz. Aramızdaki başarı getiren bütün girişimlerle ilgili hikayeleri sizlere daha net ve doğru bir şekilde aktarabilmek için uğraşacağız. En azından sizlere ilham kaynağı olsun. O süreçte biraz da sizin neyi ne kadar doğru yaptığınızla ilgili bir teraziye koyar tartarsınız çoğu şeyi. Bütün işletmelerin kısmi reklam desteği bizim tarafımızdan sağlanacak. Yani daha güçlü markalar haline gelmeniz ve kaliteli rakipleriniz ile kaliteli mücadele içerisinde olmanız sağlanacak. Bu ne demek oluyor? İşte örnek veriyorum, çoğu reklamınızı biz karşılayacağız. Sizlere böyle kaliteli markalar haline, sizlerin markalarını daha kaliteli hale getirerek aslında kaliteli rakipler edinmenizi sağlayacağız ve onlarla daha kaliteli mücadele etmenizi sağlayacağız. İşte üye geri bildirimleri ve topluluk ruhu, üyelerin birbirlerine verdiği destek ve topluluk içindeki dayanışma duygusu, Türkiye'de ve dünyada geliştireceğimiz işletmelerin bütün topluluk üyeleri arasında dayanışmaya ve ortak çıkarlara odaklı hareket etmemiz sağlanacak. Yani kısaca biliyoruz ki sizi en iyi sizin gibi olanlar anlar. Üyelik süreci için ortalama olarak 14 gün içerisinde size büyük ihtimalle mail ya da telefon yoluyla ulaşım sağlanacak. Bu ulaşım, yani size ulaştığımız zaman sizlerle daha detaylı görüşerek aslında ilgi alanlarınızın ne olduğu, işte neler yapabileceğiniz, neleri hedeflediğiniz falan o tür bilgiler toplanacak olur. Sizlere o konuda mentorlara yönlendireceğiz. Ayrıca katılımdan vazgeçilmesi halinde sürecin hangi aşamasında olunduğu hiçbir önem taşımadan paranız en geç 20 gün içerisinde iade edilecek. Ya örnek veriyorum, bugün parayı gönderdiniz. Katıldınız topluluğa ama daha sonradan vazgeçtiniz. İşte ne bileyim yurt dışına taşındınız, hedeflerinizden vazgeçtiniz bu ülkedeki. Ya da en basit örneği, artık öyle bir isteğiniz, bir talebiniz yok. Bu konuyla ilgili işte sizlere yardımcı oluyoruz, hani hiçbir problem yok. Ama tek bir sorun var. İş kurma sürecinde diyelim ki sizlere işte maddi bir destek sağlandı ve siz o maddi destek sağlandıktan sonra vazgeçtiniz, topluluktan ayrılmak istediniz. İş kurmadınız, hiçbir şey yapmadınız. Sizlerin o parayı geri iade etmeniz istenecek. Gelecekteki hedefler ve stratejik planlama, topluluğun büyüme planları, genişleme ve etki alanını arttırma stratejileri, üyelerin bireysel işletmeleri olduktan sonra üyeler arasında ortaklıklarla güçlü bağlar oluşturmaya odaklanmıştır. Yani örnek veriyorum, siz kendi işinizi kurdunuz, belli bir geliriniz var, artık sistem işliyor. İşte daha sonra tabii ki herkeste olduğu gibi bir yatırım düşüncesi olacaktır sizlerde de. Çoğu arkadaşımız zaten işini yeni kuracak ya da ne bileyim işini büyütecek olacak. Sizlerden talep etmeniz halinde onlarla işte bir nevi ortak çıkarlar doğrultusunda ortaklık sağlamanız sağlanacak.
İşte destek ve sponsorlar, KOSGEB ve diğer ticari destek kurumlarından faydalanmak için bütün işletmelere gerekli yardımlar sağlanacak. Bunlar ne gibi kurumlar? İşte ticaret ve sanayi odaları, işte esnaf ve sanatkarlar odaları, işte valilikler. Yani kısaca sizlerin çekineceğiniz, çekindiğiniz, işte yapmayı pek istemediğiniz şeyleri genelde bizler yapacağız. Sizler için daha rahat bir iş dünyası yaratmak için. Kısaca toplumun büyümesi için herkesin katkısına ihtiyaç var. Dediğim gibi işte aşağıda açıklama kısmında da form linki bırakacağım. Bu form linkini tıklayarak doldurup topluluğa üyeliğinizi başlatabilirsiniz. Ayrıca destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler.